Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Liza?
Bunun saçını yapıyoruz.
Aa, dansçının saçını mı yapıyorsun?
Evet.
Bütün Barbie'lerini de getirmiş. Hepsinin saçını yapacak.
Ama bunun adı Tavşan Barbie değil.
Evet, onun adı tavşan.
Bu da Lor Bebek, bu deniz kızı. Bu bilmiyorum.
O da Ariel değil miydi o?
Rapunzel. Evet, Ariel oydu.
Evet, galiba Ariel miydi, öyle bir şeydi.
Kırmızı saçı o yüzden.
O da deniz kızıydı.
Hayır, o deniz kızı değil, Ariel. Saçı kırmızıysa Ariel.
Tamam, o da deniz kızıydı ama. Suyun içine girince deniz kızı oluyordu. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bir de bunun bacakları vardı. Sonra yeniden deniz kızı oluyor ikisi.
Evet, evet. Diğerinin bacağı var. Bunun yok. Kuyruğu var. Evet, hadi bakalım saçını yap.
Bunu ne? Arkadaşlar bir saniye, makas yok da bunun saçını, tokusunu çıkartacağız da.
Tamam, hadi git getir makasını. Evet, getirdin makası.
Evet, getirdim.
Tamam, tokasını çıkart.
Ne bakalım nasıl çıkar.
Makyaj masası da çok güzelmiş. Beğendim. Çok havalı duruyor. Bunun şarkısı da vardı değil mi? Nereden açılıyordu?
Şarkısını yapamıyoruz.
Dur. Şuradan açılıyordu galiba. Ben de bunu açamadım. Hı, galiba buldum. Aa, açıldı.
Of, burada bir sürü tokası var.
Buradan da ışığı var. Hadi sen onu çıkartırken ben bunu göstereyim. Böyle öjesi var. Tarağı var. Böyle güzel bir aynası var. Parfümü var. Bir sürü tokası var. Altta böyle makası var. Küçük.
Evet, oyuncak.
Başka bir de ruju vardı sanki.
Ruju da var.
Evet. Böyle yüzükleri var.
Yüzükleri büyük Barbie'ler için.
Böyle tokaları var.
Bunun saçı böyle.
Bu şarkı da çalıyordu değil mi? Aa, bak. Çok güzel.
Bak böyle saçı var.
Hikayeyi de söylüyor.
Ya şunu kapat kulağım.
Tamam, kapatalım. Kendisi kapandı zaten. Tamam, kapandı.
Işıkları yanıyor mu?
Evet, ışıkları yanıyor.
Işıklar görünmüyor ya.
Görünüyor, videoda görünüyor. Sen görmüyorsun. Bu taraftan yanıyor.
Saçı da böyle.
Açtın mı?
Evet, açtım.
Tamam. Hadi tekrar yap şimdi saçını.
Saçını.
Bak burada şeyin de var. Kurutma makinesi de var. Kullanabilirsin.
Evet.
Gözlüğünü takmayacak mısın?
Gözlük benim için mi?
Evet. Hadi tak bakalım.
Göremiyorum ki ya.
Tak.
Göremiyorsan zor olursa çıkartırsın. Zor oluyor mu? Tamam, çıkarız.
Senin rengine göre. Pembe.
Burada tokalarımız var. Evet, benim üstümde pembe.
Benim üstüm açık pembe. Senin üstün?
Seninki böyle toz pembe gibi. Evet.
Ben bunun saçımı tarayayım azıcık.
Evet, tara. Hadi bakalım.
Ay, olmuyor.
Biraz sert galiba, değil mi?
Evet, bunun saçı şey. Bunu banyoya götürmüştüm ben.
Evet.
Ay. Tamam. Şimdi bunun saçını nereye? Şöyle yaparsak daha güzel, değil mi?
Olabilir. Sen nasıl istersen öyle yap. Ama bence onun saçını bağlasak daha güzel olacak gibi. Geldi bana.
Şöyle bak.
Bağla yani. O açık saç pek yakışmıyor ona.
Heh.
Bence bağlayalım.
Düşürdü.
Evet, düşüyordu. Dikkat et de düşmesin.
Toka döküldü.
Ken nerede? Ben Ken'i göremedim.
Burada
Ha, oradaymış.
yatıyor, kıyafet yok.
Tamam. Aa, masamız da kapandı.
Kapandı bir şey. Altın mı kapattı? Ses çıkarıyor hep.
Yok, kapandı. Tamamen kapandı. Ses çıkartmasın. Hadi sen onun saçını yap bakalım. Evet. Saçını yaptın mı dansçının? Çok güzel olmuş saçı. Bakayım. Evet, çok güzel oldu saçı.
Tatlı olmadı mı?
Evet, çok tatlı.
Ben çok beğendim saçını.
Evet.
Saçını çok sevdim.
Liza gitti. Diğer Barbie'sinin arkadaşını da getirdi. Deniz kızı o da. Şimdi
Bu da onun annesi, bu onun annesi.
evet. Şimdi ne yapıyorsun? Ariel'i mi yapıyorsun?
Ben evet şunu yapacağım.
Tamam, hadi saçını yap onun da.
Eteğimi giydirdim.
Ben Ken'i de getireyim şöyle. Bizim bir Ken videomuz vardı değil mi? Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ne oldu?
Bunu çıkardım.
Yardım edeyim mi?
Hı hı.
Tamam, hadi ver. Evet, saçını açtık. Şimdi Liza saçını yapıyor. Hadi bakalım. Bunu nasıl bir model yapacaksın çok merak ettim.
Ben bunu nasıl bağlamışım ya?
Ha, yine var mı? Ha, şey, saçı mı? Tamam. Çıkar onu.
Ben de kendi şuraya bırakayım şöyle.
Durmuyor.
Durmuyor değil mi ayakta?
Biraz duruyor da. Açılmıyor.
Neyse şuraya bunların yanına şöyle yatalım. Açılmıyor mu?
Arkadaşlar açılmıyor.
Açıldı mı?
Koptu.
Koptu. Dikkatli yap da saçı bozulmasın.
Saçı sadece kurumuş. Yani.
Evet. Hadi sen onun saçını yap. Güzel bir model bekliyoruz senden. Evet, Liza diğer Barbie'sinin saçını yapmaya başladı. Şimdi ben de bu Barbie'mizin tırnaklarını yapacağım. Oje yapayım mı?
Nasıl yapacaksın?
Oje yapayım mı?
Ama yapabilirsin.
Tamam, şurada ojemiz var. Alalım ojemizi.
Ellerini de eline koy.
Hadi bakalım.
Ay.
Düzeltelim şöyle. Hadi ben de ojesini yapayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun tokası da yeşil, eteği de yeşil. Değil mi?
Biraz daha alalım. Evet.
Yeşil yeşil.
Güzel yapmışsın.
Burası yeşil.
Evet ama üstü mor.
Benim tırnağım da yeşil. İçinde bir şey var. Güzel. Ben de şunu oturdum.
Evet, ojesini sürdüm. Şimdi kurumasını bekleyecek.
Ben de şimdi ojeyi alıp süreyim.
Sen de mi süreceksin? Ama saçını yapmamışsın daha.
Yaptım böyle.
Ha, sadece bağlayacak mısın?
Hı?
Tamam. Evet. Oje mi yapıyorsun? Diğer Barbie'ne. Çok güzel. Ayak parmaklarını da yap. Evet. Bu Barbie'miz hazır. Tamam. Sürdük.
Şimdi diğer bebeğe geçelim.
Tamam, diğer Barbie'ye geçelim. Bu Barbie'miz de bitti. Onu ben alayım.
Al bakalım.
Ojeleri kurusun burada.
Ay ben hangisini seçsem? Deniz kızı. Tabii ki de büyük deniz kızı.
Deniz kızını mı seçtin?
Evet. Saçı böyle olmuş.
Tamam. Evet, saçını bayağı bir yapmamız lazım, düzeltmemiz lazım.
Oy.
Koptu.
Tamam, hadi onun da saçını yap. <clears throat> Bakalım nasıl çıkacak. Evet Liza, hepsini yaptın mı?
Evet.
Bakalım, burada sıraladık böyle. İşte Ariel, dansçı kızımız, deniz kızımız, Ken, lol bebek, tavşan bebek ve yine deniz kızı.
Deniz. Evet.
Bu ikisinin saçını yapmadık çünkü saçı güzeldi zaten. Lol bebeğimizi yaptık. Ken'in saçı da zaten <laughs> sahte. Yapamayız. Deniz kızını yaptık. Ve dansçı ve yine Ariel. Bunların saçını çok güzel yaptık. Değil mi?
Evet.
Evet, kendi saçını da çok güzel. <laughs> Evet, bitirelim artık videomuzu.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.